Sevgili izleyenler, bugün size tava böreği paylaşacağım. Pratik, kahvaltıya yarım saat içerisinde hazır olacak şekilde. Bu iç harcımız. Biz pırasa kullandık. Siz farklı iç harçları kullanabilirsiniz. Tencerenin dibini yağladıktan sonra yarım çay bardağı sütün içerisine, yarım su bardağı sütün içerisine yarım çay bardağı yağ ilave ettim. Şimdi azar azar bunu böyle paylaştırıyorum. Birinci yufkayı bu şekil tencereye yaydıktan sonra ikinci yufkayı da böyle karışık bir şekilde içine ilave ettim, yaydırdım tamamen. Bu yufkanın üzerine de yine yağ ile süt karışımını ekliyorum. Ve iç harcını ekleyeceğim şimdi. İç harcımızı içine böylece yaydım. Şimdi diğer yufkamızı aynı bu şekilde karışık vaziyette içine düzenleyeceğim. Yine yağ ile süt karışımı. Videonun başında ben 4 yufkayı dedim ama 3 yufka yeterli oldu. Şimdi bu şekil kapatıyorum. Kalan süt karışımını ilave ediyorum. Ocağın büyük gözüne tencereyi yerleştirdim. İlk önce bir 5 dakika kadar yüksek ısıda, ondan sonra yavaş yavaş orta ya da en düşük ısıda böreğimi pişireceğim. Kapağını da kapatacağım şimdi. Böreği şimdi ters yüz ettim. Aynen böyle. Ocağın altını açtıktan 2-3 dakika yüksek ısıda tuttuktan sonra kıstım. 15 dakika bir yüzünü pişirdim. Şimdi diğer yüzünü çevirdim. Onu da 15 dakika pişirdikten sonra böreğimiz hazır olacak. Böreğin son hali bu. Gayet de güzel kızardı, mis gibi. Oh, dumanları tutuyor. Hem yumuşak hem biraz çıtır. Afiyet olsun.